Din ve mezhep herkesin vicdanına kalmış bir iştir. Hiçbir kimse, hiçbir kimseyi ne bir din ne de mezhep kabulüne zorlayabilir. Mustafa Kemal Atatürk. Bu sözüyle Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki ilkelerden hangisini vurguladığı söylenebilir? A. İnkılapçılık, B. Milliyetçilik, C. Laiklik, D. Halkçılık, E. Devletçilik. Arkadaşlar burada din ve vicdan özgürlüğünden bahsedilmiş, kimsenin kimseyi zorlayamayacağından bahsedilmiş. İnkılapçılık yenileşme, çağdaşlaşma olarak tanımlanabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her alanda çağın gereklerine ayak uydurmasını ifade eder. Burada vurgulanan din ve vicdan hürriyetiyle ilgisi bulunmamaktadır. Milliyetçilik, Türk milletinin her alanda üstün olmasını ve milli değerlerine sahip çıkmasını amaçlayan bir ilkedir. Burada vurgu yapılan da din ve mezhep özgürlüğü ile bir bağlantısı yoktur. Laiklik kavramı din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, devletin herkese hangi dinden hangi mezhepten olursa olsun eşit mesafede bulunması ve kimseye baskı ya da zorlama yoluyla din değiştirmeye çalıştırtmaması. Burada asıl vurgu yapılan Atatürk ilkesi laiklik olacaktır arkadaşlar. Halkçılık herkesin kanun önünde eşit olması, halkın her alanda geliştirilmesinin sağlanması olarak yorumlanabilir. Burada din ve vicdan hürriyeti vurgusu söz konusu değildir. Devletçilik ise ekonomik alanda özel sermayenin yetersiz kaldığı durumları da halkın ihtiyaç duyduğu yatırımların devlet eliyle yapılması olarak tanımlanabilir. Yani ekonomik yatırımları kapsar. Burada ekonomiyle ilgili herhangi bir ifade de geçmemektedir. Buradan hareketle burada verilen Atatürk'ün sözünden çıkarılabilecek Atatürk ilkesi laiklik ilkesidir. Bu yüzden laikliğin verilmiş olduğu C seçeneği aradığımız doğru cevaptır.